Hava sıcaklıklarının her geçen gün arttığı Düzce'de vatandaşlar serinlemek için çeşitli yöntemler bulmaya devam ediyor. Aziziye Mahallesi'nde mahalle sakinleri sokak arasında tahta, halı ve naylon kullanarak 1500 liraya 4 kişinin rahatlıkla girip yüzebileceği havuz yaptı. Denizde boğulma olaylarının sıklıkla duyulması sebebiyle böyle bir şey yaptıklarını vurgulayan Bülent Oylu, can sıkıntısıyla hava sıcaklığı birleşince böyle bir şey yaptık dedi.
İlk önce şöyle söyleyeyim. Gençler Akçakoca'ya gitmekten, boğulmaktan sıkıldı. Yani şöyle söyleyeyim. Hem suyu kötü, tuzlu su. Ondan sonra hastalık var. Biz de can sıkıntısına öyle bir havuz yaptık. Buranın üstüne şal koyduk kafamız acımasın diye. Ondan sonra tahta mahta falan aldık. Öyle yani. Burada rahatlıkla 4-5 kişi yüzülür aynı anda.
Peki toprak suyu çekmiyor herhalde.
Yok. Toprak suyunu çekmemesi için branda koyduk. Brandanın üstüne de halı koyduk.